Merhaba arkadaşlar, ben ibrahim BULUT. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki ibrahim BULUT YouTube kanalında ağırlıklı olarak sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videomda bunlardan bir tanesi olacak. Dostlarım, videomuza başlamadan önce ibrahim BULUT YouTube kanalına abone olmayı, yüklediğimiz videolara yorum, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bana vereceğiniz en büyük desteklerinizden bir tanesi olacak. YouTube kanalımız bir tık daha arama motorlarında ve YouTube kanalı YouTube üzerinden daha ön plana çıkmaya e, yarayacaktır arkadaşlar. Şimdi dostlar, başlıkta da görmüş olduğunuz gibi e, videomuz TikTok'la ilgili olacak. TikTok'ta biliyorsunuz ki birçok kişi hem canlı yayınlarda hem de yüklediği videolardan para kazanıyor. E, banka hesaplarına atıyorlar. E, bu şekilde bir şekilde yani herhangi bir banka hesabına bu paralarını aktarıyorlar arkadaşlar. Ve maalesef ilerleyen zamanlarda bunun vergisini vermeyen kişilere çok büyük cezalar gelecektir arkadaşlar. Gelmez demeyin arkadaşlar. Bunlar tehlikeli işler. Mutlaka ve mutlaka bunları iyi hesaplamak lazım ve bunları iyi yapmak lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, daha önce YouTube kanallarında birçok kişinin e, başı bu şekilde yandı ve gerçekten gerçek anlamda çok büyük miktarda vergi cezalarıyla karşı karşıya kaldılar. TikTok da aynı şekilde, Kwai da aynı şekilde. Sosyal medyada, herhangi bir sosyal medya aslında orada bir gelir elde ediyorsanız ve oradan hesaplarınıza parayı aktarıyorsanız arkadaşlar mutlaka bunun vergisini vermek zorundasınız. Şimdi asıl videomuzun konusuna gelelim. Gerçek anlamda TikTok üzerinden bir gelir elde etmeye başladın ve bunun vergisini vererek kendi hesabınıza yasal bir şekilde paranızı aktarmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Hangi yerlerde e, vergi işlemleri nasıl yapacaksınız ve otomatikmen paranız hesabınıza yaptığı zaman vergisini nasıl kesecek? Bunu anlatmaya çalışacağım bu, bu videoda arkadaşlar. Aslında çok rahat internet üzerinden hemen bilgisayarımıza geçip birkaç tane işlemle bunları yapabiliriz arkadaşlar. Dilerseniz nasıl yapacağımıza hep beraber bir bakalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık. Şimdi bilgisayar üzerinden gereken işlemleri beraber adım adım yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi çok kolay, herkesin yapacağı bir durum arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Şimdi sevgili dostlar, Google Chrome'a girdiğimiz zaman interaktif vergi dairesi yaptığımız zaman şöyle bir arayüz karşınıza çıkacak. Bu devletin kurmuş olduğu resmi bir site arkadaşlar. Buraya kaydınız yoksa öncelikle aşağıdan kayıt olabilirsiniz. Kaydınız varsa da T C kimlik numaranızı, şifrenizi ve buradaki kodu giriyorsunuz arkadaşlar. E, girdikten sonra şöyle bir arayüze geleceksiniz arkadaşlar.
Şöyle bir arayüze gireceksiniz. Bu arayüze girdikten sonra buralarda yapacağınız birkaç tane işlem var. Dediğim gibi burada adım adım yapacağız. Buradan sevgili dostlar işlem başlat bölümü var. Burada görmüş olduğunuz gibi işlem başlat bölümüne de giriyoruz. Ve bir sonraki şifre, e, sayfaya geliyoruz arkadaşlar. İşlem başlata girdik. İşlem başlattan vergiler, vergi işlemleri diyor arkadaşlar. Vergi işlemleri de geldiğiniz zaman ilk gireceğimiz arkadaşlar sosyal içerik üreticiliği ile mobil cihaz uygulama geliştirici istisna belgesi talebi dilekçesi arkadaşlar. İlk önce bizim burada bir istisna belge dilekçesini oluşturmamız lazım ve göndermemiz lazım. Şimdi sevgili dostlar şuraya girdiniz. İlk baştaki bir e, yaptım arkadaşlar. Buraya girdiniz. Buraya girdikten sonra sevgili dostlar şöyle bir sayfa çıkacak karşınıza. Burada bütün bilgi, sizden istenen bilgileri giriyorsunuz. Buraları karaladım çünkü burada benim şu anda bilgilerim olduğu için arkadaşlar mecburen karalamak zorunda kaldım. Şimdi buralarda telefon numaranız, ev adresiniz hepsine doğru girmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü bu resmi bir evrak olduğu için mecburen bunları giriyorsunuz doğru bir şekilde. Ve şurada sizde e-posta bilgisi istiyor arkadaşlar. Sosyal medyanızın e-postasını giriyorsunuz. İşaretlemiş olduğum sosyal içerik üreticiliği işaretliyorsunuz arkadaşlar. Ve şurada ilerle bölümü var arkadaşlar. İlerle diyorsun. Bir sonraki sayfa ve bu şekilde arkadaşlar. Ee, diğer sayfalarda çok fazla bilgi olduğu için çok fazla karalama kirliliği olmasın için e, fazla e, diğer sayfalara geçmek istemedim. Zaten bunları e, okuduğunuz zaman bilirsiniz sizden ne istediğinizi ve bu şekilde bunları doldurarak arkadaşlar ileri ileri deyip e, istisna belgesi talebinde bulunuyorsunuz. E, arada bir iki gün veya en fazla bir hafta sonra arkadaşlar buradan zaten size bir bilgi düşüyor. Şurada zaten yukarıda da e, mesaj kutunuz var arkadaşlar. Size bir bilgi düşüyor veya tebrikat olarak da e, elinize geliyor arkadaşlar. Şimdi istisna belgesini talep ettiniz. E, bir zarf içinde de gelebilir arkadaşlar. Dediğim gibi e-posta üzerinde de size gelebilir. Buna çok fazla takılmayın. Yani illaki bir şekilde size ulaştırıyorlar. Şimdi sevgili dostlar burayı doldurdunuz, gönderdiniz, istisna belgesini bekleyeceksiniz. İstisna belgesi geldikten sonra elinize geçtikten sonra tekrardan buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Gene aynı şekilde giriyorsunuz. Gene baştan başlayayım arkadaşlar. Gene buraya girişinizi yapıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya başlat diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra gene başlat vergi işlemleri. Bu sefer arkadaşlar buradan ikinci kısma geliyorsunuz. Sosyal içerik üreticiliği ile mobil cihaz uygulama geliştirici istisna belgesi banka bilgileri bildirim dilekçesi. Bu sefer ikincisiye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. İkinciye giriş yaptığınız zaman sizi böyle bir sayfaya atacak arkadaşlar. Buradan da adına düzenlenmiş istisna belgesi. Buradan direktmen zaten orada onaylandığı için burada sizden çıkacak ve buradan basıp arkadaşlar o dilekçeyi seçiyorsunuz. Ve aşağı doğru tekrardan aynı şekilde telefon numaranızı, e-posta adresinizi, E, hepsini girdikten sonra sevgili dostlar ilerle diyorsunuz ve sizi şöyle bir e, sayfaya atıyor. Buradan da değerli dostlar zaten önemli olan burası. Çünkü vergilendirmeyi burada yapıyorsunuz. Yani aynı şekilde bütün ev adresinizi, telefon numaranızı vesairesini girdikten sonra önemli kısım şurada büyük bir çizimle çizdiğim yer arkadaşlar. Burada e, ilk önce istisna belgesi zaten size geldikten sonra arkadaşlar gidiyorsunuz bir Ziraat Bankası'na veya e, sosyal medya ile ilgili hesap açan hangi banka varsa fark etmez. Ama Ziraat Bankası açıyor diye biliyorum arkadaşlar. Ziraat Bankası'na gidiyorsunuz. Sosyal medya içerik üreticisiyim diyorsunuz arkadaşlar. Ve oradan da zaten size e, hesap açıyorlar arkadaşlar. Hesap açtıktan sonra da hesap bile yani bankanızın hesap bilgilerini alıyorsunuz, geliyorsunuz arkadaşlar ve buradan da görmüş olduğunuz gibi ilinizi seçiyorsunuz, bankanızı seçiyorsunuz, şubenizi seçiyorsunuz ve banka tarafından size verilen hesabın I B A N'ını buraya giriyorsunuz arkadaşlar ve buradan da ilerle diyorsunuz. Burada bütün bilgilerinizi, banka bilgilerinizi, size istenen bütün bilgilerini kayıt ettikten sonra arkadaşlar işleminiz, vergi işlemleriniz tamamlanmış bulunmakta. Ve bu açtığınız hesabı direktmen TikTok hesabınıza kaydediyorsunuz ve artık bu hesaba, yani bu açtığınız banka hesabına e, paranızı yatırıyorsunuz ve buna göre her yatırdığınız paraya direktmen artık dediğim gibi yüzde on beş mi, yüzde on mu, yüzde yirmi beş mi bilmiyorum. Otomatikmen sizin o paradan e, vergisi kesilir ve diğer kalan para da hesabınızda sizin olarak kalır. Umarım e, çok fazla karışık anlatmamışımdır. Çünkü elimden geldikçe sade bir şekilde anlatmaya çalıştım. Aslında bunu sayfa üzerinden ilerlemek istiyordum arkadaşlar ama dediğim gibi çok fazla bilgi e, olduğu için telefon numarası, T C kimlik numarası, ev adresi gibi e, karalanması gereken yerler olduğu için bu şekilde fotoğraf üzerinden sizlere anlatmaya çalıştım, tercih ettim. Çünkü bu şekilde daha rahat bir şekilde oluyordu arkadaşlar. E, aklınızda da kurcalayacak bir durum varsa ve yapamadığınız bir şey de varsa yorum kısmından da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldikçe onlara da cevap verip sizlere bu şekilde de yardımcı oluyorum değerli dostlarım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aslında işlem basit. Yani şıkları okursanız, soruları okursanız, sizden ne istediğini anlarsanız herkesin yapabileceği işlemler bunlar. Dediğim gibi gidersiniz bankanızdan istisna belgesi talebinde bulunduktan sonra, istisna belgesi geldikten sonra gidiyorsunuz bankayla istisna belgesiyle beraber, istisna belgesiyle beraber gidiyorsunuz. Oradan banka hesabınızı açıyorsunuz. Banka hesap bilgilerini alıp buradan da bilgilerini giriyorsunuz bankanızın ve tamam, işlemleri bitirdikten sonra artık her şey tamam arkadaşlar. Buradan da artık yatırılan her paradan e, vergisi alınır ve sizin de kafanız rahat olur. İlerleyen zamanlarda herhangi bir cezayla karşı karşıya kalmamış olursunuz. Dostlarım, İbrahim BULUT YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.